Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Engellilerin Gündemi programımızın 50. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu programda 11 ile 25 Temmuz tarihleri arasında basında ve sivil toplumda engellilik alanı ile ilgili ne konuşulduysa onları sizlerle paylaşacağım. Kendi yorumlarımı yapacağım ve sizlerden de videonun yorumlar bölümüne görüşlerinizi ifade etmenizi isteyeceğim. Her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde konuştuğumuz haberlerin linkleri var. Detaylara o linklerden ulaşabilirsiniz. Sizin için videoyu beğenmek ve kanala abone olmak maksimum bir dakika alabilir ama benim için büyük bir motivasyon demek. Ayrıca hype puanı verme alanı çıkarsa o puanı da verin ki skor tabelasında yer alarak daha fazla kişinin önüne videolarımız çıkabilsin. Bu programda yine yoğun bir gündemimiz var. İsterseniz başlayalım. Programımıza yine ÖTV düzenlemesiyle başlayacağız. Son haftalarda olduğu gibi, ancak bu düzenleme doğrudan engellileri etkilemiyor olabilir. Yine de dolaylı olarak etkilerinin bulunması durumuyla karşılaşabiliriz. Haberin özetine bir bakalım. Otomotivde ÖTV oranları değişti. Araçlara zam geliyor. Elektrikli araçların ÖTV oranı %10'dan %25'e çıkarıldı. Hibrit araçlarda ÖTV oranları da yükseldi. İçten yanmalı araçlarda ÖTV oranları %70'ten başlayıp %220'ye kadar çıkıyor. Pick-up araçların ÖTV'si %4'ten %50'ye yükseldi. Matrah sınırları da güncellendi. Bu da bazı modellerin daha yüksek vergi dilimine girmesine neden oldu. Örneğin Togg ve Tesla gibi modellerin fiyatlarının artması bekleniyor. Amaç yerli üretimi desteklemek ve ithal araçlardan daha fazla vergi almak. Bu düzenleme ilk konuşulduğu zamanlarda engellilerin alabileceği araçlara da olumsuz etkilerinin bulunabileceği yönünde kaygılar dile getiriliyordu. Neden? Bu artışlar söz konusu olursa, eğer engellilerin almakta olduğu araçlarda da bir ÖTV artışı olursa brüt fiyatlara yansıyacak. O da engelliler için belirlenmiş üst limiti aşabileceğinden araç almakta zorlanabilir denilmişti. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla engellilerin aldığı araçların çoğunda bir ÖTV artışı görünmüyor. Ya sabit kalmış ya da hafif düşüşler yaşanmış. Çünkü biliyorsunuz engeller son düzenlemeyle %40 yerlilik oranı bulunan araçları satın alabiliyorlar. Dolayısıyla zaten engellilerin alabileceği araçlar sınırlandı. Bunlar arasında ÖTV'si artanların hibrit kategorisinde olanlarda belki artmış olabilir. Diğerlerinde artış göremiyorum. Hatta hafif düşüşler bile olabilir. Diyoruz ya, yerli üretimi teşvik etmek, yerli kullanımı artırmak burada biraz da amaç. Tabii ki diğer yandan da Togg gibi elektrikli araçlarda da bir artış görünüyor ÖTV'de. Tabii engelliler TOGG'un da bazı modellerini alabiliyordu. Bu artış ile alabilecekler mi? Onu bilmiyorum tabii ki. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Tabii şunu söyleyenler de var.
ÖTV düzenlemesiyle etkilenmemiş veya hafif de olsa geri çekilmiş, indirim yapılmış ÖTV'sinde araçların çıkış fiyatları artabilir diyorlar bu sefer de. Fabrika çıkış fiyatlarından bahsediyorlar. Yani X bir aracın ÖTV'si düşmüş olabilir ama bu ÖTV düşüş oranını bütçeye yansıtmak isteyen araç üreticileri bu ürünlerin fabrika çıkış fiyatlarını artırabilirler. Bu da engellilerin daha indirimsiz, hatta ve hatta belki yine daha yüksek fiyatlarda araç almaları gibi konuları gündeme getirebilir. Tekrar edelim. Bu düzenlemenin engellilere doğrudan bir etkisi şu aşamada görülmüyor gibi olsa da Togg araçları dışında veya bazı hibrit modelleri saymazsak ilerleyen aylarda ve günlerde dolaylı olarak neler yaşanacağını birlikte göreceğiz. Çünkü düşüş olsa bile bazı ÖTV'lerde araçların fabrika çıkış fiyatları bundan etkilenebilir ve bu düşüşü son kullanıcıya yansıtmayabilir araç üreticileri <laughs> diyebiliriz sevgili izleyiciler. Tekrar edelim, engelliler %40 en az yerlilik şartı olan araçları satın alabiliyorlar kendilerine verilmiş limit doğrultusunda. İşkur'dan bir haberimiz var. Engelsiz İşgücü Uyum Programı. Engelsiz İşgücü Uyum Programı Türkiye İş Kurumu yani İşkur aracılığıyla yürütülecek. Katılımcılara birçok destek sunulacak denilmiş. Neymiş bu destekler? Özetle bakalım. Bu kapsamda 14 günlük katılım karşılığında 15.162 Türk Lirası cep harçlığı verilecekmiş. SGK prim desteği sağlanacakmış. İş arama becerileri, iletişim, finansal okuryazarlık gibi eğitimler alabilecekmiş katılımcılar. Sosyal hizmet, kültür, çevre gibi deneyim kazanma imkanı sağlanacakmış yine bu hizmetten yararlananlara sevgili izleyiciler. Aynı zamanda programdan engelli bireylerin yanı sıra başvuru şartlarını sağlayan anne veya babalar da faydalanabileceklermiş. Bunlardan biri tabii ki, yani her aileden bir kişi. Engelli, engellinin annesi veya babası. 81 ilde uygulanacak program ile 10.000 engelli bireyin toplumsal ve ekonomik hayata aktif katılımı amaçlanıyormuş. Engelsiz İşkur platformu üzerinden hem kimlerin başvurabileceğiyle ilgili detaylara ulaşabiliyorsunuz hem de başvurusu yapabiliyorsunuz eğer bu hizmetten yararlanmak istiyorsanız. Evet, yani şu anda engeller arasında kamuda iş bulmaya dair bir motivasyon var. Bu yıllardır böyle, özellikle de EKPSS geldi geleli. EKPSS ilk olarak 2012 yılında ÖMSS adıyla yapılmıştı. Sonraki yıllarda adı değişti, EKPSS oldu ve şimdiye kadar yapılmaya devam etti ve bu sayede binlerce kişi de kamuya memur ve işçi olarak atandı. Ama diğer yandan özel sektörde var sevgili izleyiciler. Evet, daha zor, belki bazılarınıza göre riskli gelebilir.
İşte orada tutunmak, orada işverenlerin beklentilerini karşılamak, karşılanamaması durumunda iş akdinin sonlandırılması, mobbinge uğrama gibi şeylerden kaygı duyuyor olabilirsiniz ama bugünün şartlarında bence özel sektörü de denemek lazım. Özellikle gençlere, nitelik sahibi gençlere, nitelikten kastımız bir meslek sahibi olabilmiş, elinde bir becerisi bulunan veya lisans ya da yüksek lisans, doktora gibi mezun olan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Özel sektörü de denemekten çekinmeyin ve eğer başvuru şartlarını taşıyorsanız İşkur'un sağladığı bu hizmete de katılın. Yani sadece meseleyi cep harçlığı ve SGK prim desteği olarak görmeyin. Alabileceğiniz eğitimlere odaklanın. Bunlar size bir takım faydalar sağlayacak. Sizin kişisel gelişiminizi artıracak durumlar bunlar açıkçası sevgili izleyiciler. İş arama konusunda, iletişim konusunda alacağınız beceriler, eğitimler gelecekte sizin iş yaşantınıza mutlaka olumlu yansıyacaktır. O yüzden vurgulamak gerekirse bence başvuru kriterlerini sağlıyorsanız bu programdan yararlanın sevgili izleyiciler. Engelsiz İşkur platformuna gidebilirsiniz ve oradan kimlerin bu hizmetten faydalanabileceğini, bu programa başvurabileceğini görebiliyorsunuz. Detaylı olarak başvurunuzu da gerçekleştirebiliyorsunuz. Engelli ve eski hükümlülerin hibe projelerine erişimi bazı yönetmelik değişiklikleri var. Yine İşkur'dan devam edeceğiz bu hafta sevgili izleyiciler. Yani başka bir deyişle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu haftanın engellilik gündeminde belirleyici oldu diyebiliriz. Engelli ve eski hükümlü çalıştırmayan işverenlerden kesilen idari para cezalarının kullanımıyla ilgili komisyon yönetmeliğinde değişiklik yapılmıştır. Artık projeler İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurumu'na sunulmak zorunda değil. Doğrudan komisyona gönderilebiliyor. Bakın böyle bir değişiklik var. Engelliler biliyorsunuz kendi işini kurmak için yararlanabiliyorlardı. Bu desteğin kime yapılacağıyla ilgili farklılık olduğunu görüyoruz bu yönetmelik değişikliğinden. Böylelikle sürecin de hızlanması hedefleniyormuş. Başvuru sayısı yılda 2'den 6'ya çıkarılmış. Böylelikle de sürekli başvuru imkanı sağlanmış sevgili izleyiciler. Yılda 2 defa farklı dönemler halinde kendi işini kurmak isteyen engelli vatandaşlar İşkur hibe desteğine başvurabiliyorlardı. Bu sayının 2'den 6'ya çıkması yıl boyunca istediğiniz zaman bu desteğe başvurabileceğiniz anlamına geliyor sevgili izleyiciler. Yeni destekli istihdam projesi zihinsel ve ruhsal engelli bireylerin istihdamı için hibe kapsamına dahil edilmiş. Kişi başına kendi işini kurma hibesi yalnızca bir kez verilecekmiş bu arada. Bunu da söyleyelim. Yani bu hizmetten faydalanmak isteyenler ikinci defa aynı hizmete başvuramayacaklar. Siz bu desteği bir kere alacaksınız. Zaten diyorlar ki yani siz bu desteği alın, biz size başlangıç için Bir can suyu veriyoruz. İŞKUR böyle bir mantıkla bu hibe desteğini hayata geçiriyor ve burada da bu değişiklik vurgulanıyor. Bundan sonra bundan bir defa faydalanabileceği vurgulanmış. Komisyon yapısında da bir takım değişiklikler var sevgili izleyiciler. Ona baktığımızda İŞKUR Genel Müdürü komisyonun başkanlığını yürütecekmiş. İlgili bakanlık temsilcileri var. Burada farklı bakanlık temsilcilerini görebiliyoruz. Ben burada onların detaylarını almadım ama isterseniz verdiğimiz linkten okursunuz. Komisyonda bundan sonra kimlerin yer alacağını merak ediyorsanız da hem yönetmeliği okursunuz resmi gazeteden ya da mevzuat sitesinden hem de verdiğimiz linkten ayrıntılara ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine sivil toplum vurgulanmış. Burada sivil toplumdan kastedilen hem işçi temsilcileri, hem işveren temsilcileri, hem de engelliler alanında temsil gücü bulunan üst kuruluşlara atıfta bulunmuş sevgili izleyiciler. Tabii ki engelliler alanındaki üst kuruluş dediğimiz zaman Türkiye'de iki tane konfederasyon var. Bu tür kamu kurumlarının kurduğu komisyonlara onlar dahil ediliyorlar. Onlar da açıkçası bu komisyonları ne kadar önemsiyorlar bilmiyorum işin doğrusu. Çok fazla komisyona görevlendiriliyorlar. Bu görevlendirildikleri komisyonlara yetecek kadar insan kaynakları var mı? Bu insan kaynaklarının motivasyonu var mı? Gerçekten katkı sunabiliyorlar mı? Komisyonlarda sunmaya çalıştıkları katkı dikkate değer bulunuyor mu? Onları da bilmiyoruz. Çünkü bu sivil toplum örgütleri de bunlarla ilgili hiçbir şey söylemiyorlar açıkçası. Komisyonlarda yer alıyorlar ama kamuya veya kendi üyelerine bir bildirimde bulunduklarını da zannetmiyorum, görmüyorum. Aman aman bir şey söylersek bizi bu komisyondan dışlarlar diye mi düşünüyorlar onu da bilmiyorum. <laughs> Yani ama bu üst kuruluşlar açıkçası gerçekten olabildiğine her geçen gün kapalı devreye çalışıyorlar. Hem de ikisinin de birbirinden bir fark olduğunu da söyleyemem açıkçası. Onu da söyleyeyim yani, birisini biraz daha öne çıkarıp öbüründe geriye çektiğimi kimse zannetmesin. İkisi için de aynı şeyi düşünüyorum. Politik doğruculuk da yaptığım şeklinde bir algıya kapılınsın da istemem. Durum böyle. Benim gördüğüm böyle yani. Sürekli yakından sivil toplumu izleyen bir kişi olarak ben bunu görüyorum. Kamu kurumu diyor ki ben engellilerin üst kuruluşlarını tanıyorum. Diğer sivil toplum örgütlerini komisyonlara pek dahil etme yanlısı olmuyorum. Çünkü hangisini dahil edeceğim? Ortada bir yasal boşluk var. O yüzden üst kuruluşları dahil etmek daha doğru geliyor bana diyor. Bunun bazı mantıklı ve mantıksız yönleri olabilir yani pragmatist ve gerçekçi açıdan baktığımızda ama bu üst kuruluşlar da engelleri hak ettiği şekliyle temsil etmiyor. Engeller de sorgulamıyor. Böyle gidiyor yani. Alan razı, veren razı gidiyoruz bakalım. Bu arada taahhüt edilen yükümlülükler karşılanmazsa da bunlar geri alınabilecekmiş. Ne kadarı karşılanmıyorsa o kadarı, yani tamamı karşılanamıyorsa tamamı, bir kısmı karşılanamıyorsa da bir kısmı alınacakmış sevgili izleyiciler. Yönetmelik değişikliği bunu da kapsıyor. Dediğim gibi önemli bir farklılık var burada. Yönetmelikte bayağı bir değişiklik var. Bu değişiklikleri ilgilenenler okuyabilirler. Verdiğimiz linklerden ve resmi gazeteden, mevzuat.gov.tr gibi sitelerden de bu yönetmeliğe ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. TBMM'ye gidelim şimdi de. TBMM bu hafta 21 Temmuz itibariyle tatil dönemine girdi. TBMM kapandı diyebiliriz ve bu dönemde 3. defa Engellilerin Sorunlarını Araştırma Komisyonu toplandı. Bu ilk 3 toplantıda komisyonun yapısı oluşturuldu. Başkan seçildi. Mehmet Muharrem Kasapoğlu başkanlığa geldi AK Parti'den. Yine diğer yürütme kurulu üyeleri belirlendi ve bazı kurumlarda dinlenmeye başlandı. Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve en son toplantıda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile birlikte Sağlık Bakanlığı dinlenmiş. Son toplantının açılışında başkan demiş ki, komisyonumuz tatile giriyor ama üyelerimiz gayri resmi olarak çalışsınlar, sahadan veri toplasınlar, sorunları dile getirsinler. Komisyon başladığında, meclis açıldığında hızlı bir şekilde çalışmalarımızı devam ettirelim demişler. Şimdi ilk üç toplantıda genellikle kamu kurumları dinlendi. Bazıları dediler ki engeller alanında sivil toplum örgütleri temsilcileri, ya yine bildiğimiz gibi sivil toplum kuruluşları da dinlenerek başlanmalıydı ama kamu kurumları dinlenerek başlanmış. Umarım günün sonunda sadece onların söylediklerinden yola çıkılarak bir rapor oluşturulmaz diye bir kaygı dile getirildi. Bence de bu eş zamanlı yapılabilir diye düşünüyorum açıkçası. Yani bir yandan kamu kurumları dinlenirken kamu kurumlarının sunduğu konularda sivil toplum örgütlerinin ve aktivistlerin, yani doğrudan sivil topluma dahil olmamış, burada yöneticilik yapmayan ama konuya kafa yoran, kafa yorduğu bilinen kişilerin görüşleri alınmalı. Bu eş zamanlı yürütülebilirdi ama komisyon böyle çalışacak gibi görünüyor. Tabii ki daha 3 toplantı yapıldı. Eylül'den sonra asıl komisyonun neler yapabileceğini göreceğiz. Burada bu toplantılarda bazı vekiller özellikle konuşmalarını ya da kurum yetkililerine sordukları soruları paylaşıyorlar. Oradan anlıyoruz. Yani sakin, herkesin sorunlarını ifade ettiği şekilde dile getiriyorlar görüşlerini. Ama işte komisyonun ilerleyen aylarda ne kadar etkin yer alabileceğini de göreceğiz. Bu komisyonun kurulmasıyla ilgili tabii bir de Engelliler Bakanlığı oluşsun diyenler de var. Hala işte kanun teklifi falan veriyorlar. Komisyon kurulurken de Yeni Yol Grubu bunu öne çıkarmıştı. Günün sonunda böyle bir amaca ulaşalım diye. Ben tabii ki bu dönemde 2028'e kadar olan dönemde bir Engelliler Bakanlığı bugünkü konjonktürde görmüyorum. Ama tabii ki yani konjonktürler çok hızlı değişiyor. Yarın da işte resmi gazetede yürürlüğe girer bir karar ve Engelliler Bakanlığı kurulduğunda görebilirsiniz ama ben açıkçası kısa vadede böyle bir şey görmüyorum. Bu komisyonun sonunda böyle bir raporun çıkacağından da emin değilim. Yani Engelliler Bakanlığı kurulsun denileceğini de düşünmüyorum ama Denilse bile bu yürürlüğe girmeyebilir ama böyle bir karar eğer meclisten kurulmuş bir komisyon yoluyla çıkarsa sivil toplum örgütleri arasında bunu savunanlar için tabii ki büyük bir adım olur. Bunu savunurlar, bu belgeyi dikte ettirmeye çalışırlar karar alıcılara. Göreceğiz sevgili izleyiciler, komisyon çalışmalarında yaz döneminden sonra bu programda işlemeye devam edeceğiz. Manisa'ya geldik. Manisa'da görme engelliler için hissedilebilir yüzey çalışmaları devam ediyormuş. Başka bir deyişle de sarı çizgi, halk diliyle konuşacak olursak. Manisa Büyükşehir Belediyesi görme engelli bireylerin kente daha rahat ve güvenli şekilde hareket edebilmeleri için hissedilebilir zemin uygulamasını sürdürüyor. Engelsiz Manisa hedefiyle yürütülen çalışmalar kapsamında şehir genelinde kaldırım ve yaya yollarına hissedilebilir yüzeyler kazandırılmaya devam ediliyor denilmiş haberin özetinde. Bu haberi aldım çünkü biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda beklenmeyen bir ölümle karşılaştık. Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ferdi Zeyrek evinde bir elektrik kaçağı nedeniyle hayatını kaybetti ve son yılların en kalabalık bürokratik cenaze törenlerinden birine sahne oldu. Gerçekten il genelinde Manisa'da taraflı tarafsız herkesin sevgisini ve saygısını kazandığını anladık biz Ferdi Zeyrek'in. Yoksa tanıdığım bir kişi değildi Ankaralı olarak, Ankara'da yaşayan bir kişi olarak. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni uzun yıllardan sonra CHP'nin aldığını biliyordum ama Ferdi Zeyrek'in il genelinde bu kadar saygın bir kişi olduğunu da maalesef hayatını <laughs> kaybedince öğrenmek kısmet oldu bize de. Ama bu arada onun hayatını kaybetmesinin ardından herkes onun iyiliklerinden bahsederken il genelindeki sivil toplum örgütlerinin bir kısmı da engelliliğe olan duyarlılığından bahsettiler. Hem Sayın Belediye Başkanı'nı bu vesileyle anmış olmak istedim bu haftaki gündeme alarak, hem de Manisa'da gerçekten engelsiz Manisa hedefi var mı? Eğer başkanın böyle bir hedefi varsa onun ardılları bunu devam ettirebiliyorlar mı? Bunu da sorgulasın sivil toplum örgütleri. Yani Sayın Başkan'ın hayatını kaybetmesinden sonra il genelinde engelliliğe olan tutumda bir değişiklik var mı? Onu da tabii ki merak ediyoruz. Tabii daha çok uzun bir zamanda geçmedi. 1,5-2 ay falan oldu Sayın Başkan'ın hayatını kaybetmesinin ardından. Ama yine de işte merak ediyor insan bu böyle bir değişikliğe yol açtı mı diye. Çünkü biz biliyoruz yani duyarlı bir yönetici geldiği zaman ondan ne alabilirsek, hayatımıza olumlu ne katabilirsek katalım diye elimizden geleni yapıyoruz. Bütün girişimlerimizi sürdürüyoruz. Hatta yükleniyoruz. Sonuna kadar zorluyoruz da diyeyim. Yani bu il yöneticisi de olabilir, yerel yönetici de olabilir. Merkez teşkilatında, bakanlıklarda da bir genel müdür olur, bakan yardımcısı olur, bakan olur, herhangi bir yetkili.
Yani kim eğer göreve geldiyse engelliye olan duyarlılığından dolayı bildiğimiz onunla ilgili diyalogumuzu etkin tutmak için elimizden geleni de yaparız. Umarım Manisalı vatandaşlar, körler, görme engelli arkadaşlarımız bu süreci devam ettirirler ve engelsiz Manisa hedefine ulaşmakla ilgili adımlar atılmaya devam edilir. Şimdi Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bence önemli bir hizmet yapmış. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi işitme engelli ailelere bebek ağladığında ya da uyandığında sese duyarlı ve titreşimli sistemle ebeveynlere haber eden titreşimli dijital bebek telsizi desteği sağladı. İşitme engelli ailelerin 0-3 yaş arası çocuklarıyla güvenli bir iletişim kurabilmeleri amaçlanmış sevgili izleyiciler bu hizmetle beraber. Cihaz sayesinde bebek ağladığında ya da uyandığında sesi duyarlı ve titreşimli sistemle ebeveynler haberdar olabilecekmiş. Böylece bebeklerin ihtiyaçları zamanında müdahale edilebilir duruma gelebilecek sevgili izleyiciler. Bence bir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir hizmet sağlaması çok önemli. Bir defa diyor ki Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, işitme engelli aileler de var. Yani ebeveynler de bulunuyor. Annesi, babası veya her ikisi birden işitme engelli olan ailelerin farkındayız diyor Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve 7 kişiye vermişler. 7 aile bu telsizi almış, kullanım eğitimi de vermişler. Aileler de elbette ki memnun. Şimdi sağır kültürü var dünyada. Türkiye'de de oluşmaya başladı bu sağır kültürü. Onlar içe kapanık, müdahaleye kapalı durumdalar. Yani kendilerine çok dokunulsun istemiyorlar. İşaret diliyle çoğunlukla iletişim kuruyorlar ve duymaya dayatma olarak bakanlar da var. Yani biz duymak istemiyoruz, İşitmek gibi bir derdimiz de yok. Biz böyle mutluyuz diyen bir kültürden bahsediyoruz. O yüzden bu kültüre de saygı duymak anlamında önemli bir adım olarak değerlendirilebilir Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bu adımı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi demişken de geçen ayın son haftalarında Engeller için Barış ve Demokratik Toplum Arayışı konferansı düzenlediler. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi buna ev sahipliği yaptı ama aslında DEM Parti düzenledi bunu. Tabii Diyarbakır'da bir değişiklik hissediliyor. Bunu görebiliyoruz. İşte engelli, görme engelli bir arkadaşımız orada göreve başladığını biliyorum. Belki başka arkadaşlar da başlamışlardır. Onlar doğrudan karar alma mekanizmalarına dahil olabiliyorlar. Bu bizim beklediğimiz ve önem verdiğimiz bir girişim. Bu yönüyle bence önemli. Tabii DEM Parti burada Diyarbakır'ı merkez alarak bir toplantı düzenlemiş. Tanıdığımız birçok kişinin de oraya gittiğini gördüm. Hatta 600 kişinin falan olduğu söyleniyor.
Dönüşte de konferansı metheden hatta ve hatta bir tık öteye gidip metiyeler düzen yazılar gördüm, paylaşımlar gördüm. Yani işte burada da şunu görüyoruz ama yani şimdi diğer partilere yaptığımız eleştiriyi DEM Parti'ye de yapalım o zaman. Sadece size olumlu şeyler söyleyen, yankı odanızı güçlendirecek kişileri mi çağırdınız diye de kafamda bir soru işareti oluşuyor. Yani şimdi mesela artık Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinin yeni süreçte ana akım medyada, merkez medyada daha fazla yer bulabileceğini görebiliriz. Ama biz bundan önce de Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin adını anmak bile bir riskken de bu kanalda onların yaptığı çalışmaları dile getirdik. Bu cesareti gösterdik. Bundan sonra da gösteririz. İşte az önce gösterdiğimiz gibi yani işitme engellilere verilen bu destek önemli. Ama bizim herhalde metiyeler düzmeyeceğimiz, olumluyu olumsuzu birbirinden ayıracak şekilde konuşacağımız düşünülmüş olacak ki herhalde pek de düşünülmemişiz. Yoksa bazı zamanlar DEM Parti bizi çağırıyor yani bazı programlara falan. Hatırlıyorum ben böyle şeyleri. Ama burada dönüşte kendilerine olumlu şeyler söyleyecek kişileri davet etmişler gibi görünüyor. Yani bu arkadaşlarımız da diğer kurumlara elinden gelen eleştiriyi yapmaktan çekinmezken, ki bence burada doğru yaparken, iş DEM Parti'ye gelince biraz o eleştiri musluğunu kısıyorlar, hatta sıkıyorlar da diyebilirim. Yani şimdi tamam, Diyarbakır'da bir hareketlilik görüyoruz. Peki hangi DEM Parti belediyesinde ne kadar meclis üyesi var mesela? Bunu biliyor muyuz? Peki TBMM'de bundan önceki dönemde engelli vekil vardı. Şimdi var mı? Sağlamcılık sağlamcılık diyor DEM Parti. Manifestolar yayınlıyor. Sivil toplum örgütleri neyi savunuyorsa aynısını en keskin ifadelerle savunuyor da bunu uygulamada ne kadar karşılıyor derseniz bence onlar da bir soru işareti. Yani böyle konferanslar yapmak evet önemlidir. Kitlenin nabzını tutmak önemlidir. Onlardan geri bildirim almak önemlidir. Bu geri bildirimleri uygulamaksa daha önemlidir. Bunun da takipçisi olmaya ve olumlu olumsuz ne varsa söylemeye devam edeceğimizi de vurgulamak isterim. Değerli izleyiciler, Engellilerin Gündemi programımızın 50. bölümünü de tamamlıyoruz. Bu programda yine hem ulusal gündemden öne çıkanları sizlerle paylaştık hem de yerele indik. Engelliler yerelde, doğuda batıda neler yaşıyor onları paylaşmaya çabaladık. Konuştuğumuz haberlerin linkleri açıklamalar bölümünde var. O linklerden daha ayrıntı bulabilirsiniz. Sizin için bu videoyu beğenmek ve kanala abone olmak maksimum bir dakika alabilir ama benim için büyük bir motivasyon demek oluyor. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.